Bakalım. Evet, iyi günler Mehmet Bey, nasılsın?
Teşekkür ederim Hüseyin abi, sen nasılsın?
Evet, odun kömür deposunu lastik deposuna çevirmişsin.
Evet, doğrudur Hüseyin abi.
Milletin ayağına hizmeti götürüyorsun diyelim.
Evet, götürüyoruz Hüseyin abi.
Ama kömür odun işte burada devam edecek. Evet, şimdi lastik konusuna girelim. Nedir lastik?
Hüseyin abi, ben Lastik Park e, bayisiydim. Ama e, bu arada e, Pirelli lastiklerini de e, Çan bölge bayiliğini almış bulunmaktayım. Daha önce bu Pirelli bayiliğini Ramazan Aslanlar yapıyordu. Onlar bıraktılar ve ondan sonra şu anda Çan'da Pirelli lastiklerin Çan bayisi benim.
Evet, biliyorum. Evet, hayırlı olsun, güzel.
Sağ olsun abi.
Başka daha da tabii buradaki otomobil lastikleri de var. Onları da gösterelim. Yukarıda da dizmişsin. Daha buradan depoları falan vardır.
Var çağır, sanayide de depom var.
Evet, şöyle yapalım, hafif hafif gösterelim.
Sanayide depom var.
Evet, maşallah kamyon lastikleri de kamyonculara buradan duyurulur.
Evet.
Evet, şöyle dizmiş Mehmet Bey bunları burada. Elektrikçi de olsa akıllı bir iş adamı. Evet Mehmet Bey, devam ediyoruz.
Evet.
Sonuç olarak ne yapacağız burada? Bekliyoruz.
Hüseyin abi, yani kamyoncuya, yani ben hizmet adamıyım. Yani hizmet etmek istiyorum ya.
Gönül adamısın sen.
Yani e, neden? Çünkü ben buna ihtiyacım yok.
Anladım.
Lastik yani yapmaya ihtiyacım yok. Yani buradan dışarıdan gelen adamlar çanın ekmeğini yiyorlar. Yani yiyorlar. Yani ben e, buna karşıyım. Ben bir milliyetçi çocuğu olarak ya niye ki yani bir Bandırma'daki bir Gönen'de biz buradan bu işi yapamıyor muyuz yani?
Neydi o, Takarov muydu? Onu da çana sen git.
Tabii çana ilk ben getirdim yani. Yani e, neden? Çünkü birisi dedi ki yok mu dedi bu işi bir yani e, bu işi yapacak. Yani ben aldım getirdim yani. Hizmet için yani ben hizmet için varım Hüseyin abi.
Evet. Burası biraz e, Eylül ayı falan gelse sen burada bir kavurmalı pilav veririz değil mi?
İnşallah Hüseyin abi.
Abi ya seni zaten ya yedirme içme bol diyorum.
Ya aklımıza geçiyor yani, evet. Evet, evet, evet.
Evet, son olarak çok teşekkür ediyorum. Bana zaman ayırdın, geldin, ta çarşıdan geldin.
Sağ ol Hüseyin abi. Sağ ol.
Ben de buradan geçiyordum, uğradım.
Sağ ol Hüseyin abi.
Son defa diyorsun herkese hayırlı işler müşteriler.
Ya herkese hayırlı işler. Sağlık, sıhhat diliyorum Hüseyin abi. Ben çünkü biraz rahatsızlık dönemlerim geçti ama Allah'a şükür şu anda iyiyim.
Evet.
Herkese sağlık, sıhhat diyorum yani. Para, para ikinci plan geliyor benim için ama evet.
En güzel. Temennin çok güzel. Ben de katılıyorum sana. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler müşteriler diyorum.
Sağ olsun abi.